Herkese merhabalar. Bayağıdır favoriler videosu çekmiyorum. Hani Şubat'tan beri galiba favoriler videosu çekmiyorum. Ve o kadar çok ürün birikti ki artık size göstermek istediğim. Bu video birazcık uzun olabilir. Yani böyle hani şu andaki amacım 15 dakika ama daha az olursa ne mutlu. <laughs> Daha fazla olursa da kusuruma bakmayın. Bu çantayı doldurdum bu şekilde. Bu aralar kullandığım favori ürünlerimle, işte yazlık ürünler olsun, favorileri paylaşmadığımda sevdiğim ürünler olsun. Böyle hem makyaj, hem bakım, hem kıyafet, hem de birkaç böyle sohbetli favorilerim var. Eğer hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle böyle yaz aylarında işte yanmaya çalışırken kullandığım bir üründen bahsedeceğim. Bu açıkçası birazcık pahalı bir ürün ama böyle kısa sürede yanmaya çalışıyorsanız bence gayet değer. Bu Lancaster'ın Sun Beauty'si zaten benim değildi, birazcık annemden çaldım. Çünkü şöyle, ben tatile şu modda başladım. Daha önce bir önceki videomda ya da bir sonraki videomda da söyleyeceğim. Hani cildimi çok koruyayım, işte ben işte zaten yanarım, cildimi koruyayım vesaire vesaire derken başladım. O yüzden hiç böyle bir bronzlaştırıcı ürün almadım. Bunu annem kullanıyordu. Ben de şey yapıyorum, hani artı 50 sürüyorum, hani 50 artı sürüyorum, yanmıyorum diyorum. Neden acaba? Ondan sonra bundan sürmeye başladım ve gerçekten hani kısa sürede özellikle yanmaya çalışıyorsanız kesinlikle bunu öneririm. Ben bu bronzluğumu aşağı yukarı böyle bir haftada falan elde ettim. Bundan bolca uyguladım. İşte denize girdikten sonra, denize girmeden önce. Bununla işte güneşte geziyorsunuz ve gerçekten çok güzel bronzlaştırıyor. Tek ufak bir uyarım olacak. O da böyle kahverengi bir ürün. Onu da göstereyim. Zaten bayağı kullandım şu anda. Böyle kahverengi bir ürün olduğu için işte havluları, kıyafetleri falan filan boyayabiliyor. O yüzden işte ben bunu sürüyorsam direktman eve gitmiyorum. En azından yani üstüme bir şey giyip eve gitmiyorum. En azından bir denize giriyorum ki o renk şeyi çıksın. Ona dikkat edin. Ama onun dışında gerçekten çok mükemmel bir ürün. Bu arada bahsettiğim birçok ürünün, yani bulabildiğim ürünlerin linklerini aşağıya koyacağım. Siz de almak istiyorsanız ya da daha fazla detaylarına bakmak istiyorsanız oradan bakabilirsiniz. Saçtan bahsedeceğim. Normalde çok böyle bir saç favorim olmuyor. Çünkü genellikle saçlarım zaten hep bu şekilde. Hem yapmayı üşeniyorum hem de zaten kısa kestirdim, yapmam da gerek kalmıyor. Ama bu aralar bu iki ürünü kullanıyorum. Böyle saçlarımı belki Instagram'dan ya da işte vloglarımdan falan görüyorsanız daha böyle hafif deniz dalgası şeklinde kullanmayı seviyorum. Özellikle dediğim gibi kısalarken bence çok güzel duruyor. Bunun için de bu iki ürünün karışımını kullanıyorum. Bu Dove'un Oxygen Moisture Root Lift Spray. Bunu ya duştan çıktıktan sonra ya da işte saçlarınızı yapmadan önce saç diplerinize uyguluyorsunuz. Böyle 10 sprey işte saç diplerinize uyguluyorsunuz. Çünkü benim saçlarım çok ince telli olduğu için hemen iniyorlar.
O yüzden ilk bunu kullanıyorum. Ondan sonra da bu H&M'in Beachy Keen Salt Water kremini kullanıyorum. Ben normalde deniz tuzu spreylerini kullandım. Birçoğunu denedim. Ama birçoğu böyle hani 5 dakika oluyor. Ondan sonra hemen sönüyor. Bu krem versiyonu olduğu için öyle değil. Hiç de bu kadar iyi olmasını beklemiyordum açıkçası. Elinize böyle birazcık alıyorsunuz. Ya ıslak saça ya da işte kuru saça, hiç fark etmiyor. O da büyük bir avantaj. Çünkü normalde böyle ürünleri kullanacağınız zaman işte ıslak saçı uygulamanız gerekiyor ama bunu kuru saça da uygulayabiliyorsunuz. Hani uygulanabiliyor yazmıyor ama ben uyguluyorum ve işe yarıyor. Elinize alıyorsunuz. Ben saçlarımı öne verip elimdeki ürünü bu şekilde saçlarımla hani oynayıp sonra bırakıyorum. Benim gibi işte saç yapmaya üşeniyorsunuz, ince tellisiniz, saçlarınız çok basıksa bu ikisi gerçekten mükemmel oluyor. Hatta bunu kullandığım bir fotoğrafı ya da birkaç fotoğrafı şimdi koyuyor olurum ki siz de görebilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş makyaj ürünlerine geçelim. Bu aralar kullandığım bir şey değil ama özellikle Mayıs ve Haziran ayında çok çok kullandığım bir ürün bu. Bu The Body Shop'ın Matte Clay Skin Clarifying Foundation'ı. Ben bir aralar Estee Lauder'ın Double Wear'ını çok kullanıyordum. Çok çok severek kullandığım bir fondötendi. Çünkü kapatıcılığı çok iyiydi. Bazı fondötenleri sürüyorsunuz hiçbir şey yokmuş gibi görünüyor. Ben de birazcık daha hani fondöten süreceksem birazcık daha kapatıcılığı fazla olsun istiyorum. Şu an yüzümde fondöten yok zaten, yanınca ihtiyaç olmuyor. Ama siz de iyi kapatıcılı bir fondöten arıyorsunuz. Bunu öneririm. Bu işte 24 saat kalıyor. O Double Wear gibi çok uzun süre kalıyor. Çok iyi kapatıyor. Ama aynı zamanda içinde kil olduğu için cildinize çok iyi geliyor. Sivilcelendirmeyi önlüyormuş. Hani bir fondöten normalde sivilce yapıyorsa bu içindeki kille o sivilcelenmeyi önlüyormuş. O anlamda da ben bu ürünü çok çok severek kullandım. Ve cildinize çok hafif bir his veriyor. Böyle o kilin biraz kokusunu alabiliyorsunuz aslında sürerken çok garip bir şekilde ama gün içinde asla hissetmiyorsunuz. Bir başka bahsetmek istediğim makyaj ürünü rimel. Bu aralar işte vloglarımda, fotoğraflarımda kirpiklerinde ne var diye soruyorsunuz. Her seferinde bu oluyor. Bu Lancome'un Grandiose Extreme rimeli. Bunun fırçası çok garip. Bilmiyorum Grandiose hani serisinin fırçasını biliyor musunuz? Ama böyle birazcık kuğu boynuna benzetiliyor. Böyle dönen değişik bir fırçası var. Sürümü de o yüzden çok kolay oluyor. Ben bunun normalini kullanmıştım 1 ya da 2 sene önce. Ondan da çok memnun kalmıştım. Ama bu Extreme serisi zaten paketi daha mat. Oradan anlayabilirsiniz. Üstünde de yazıyor zaten. Bu Extreme serisi birazcık daha siyahlaştırıyor. Birazcık daha kirpikleri kalınlaştırıyor. İşte gece makyajına bence birazcık daha uygun. Ama ben dediğim gibi rimeli çok sevdiğim için hem gece hem gündüz uyguluyorum.
Bir tek suya dayanıklı değil. Göz yapınızdan dolayı maskaranız birazcık daha fazla akıyorsa özellikle yaz aylarında ona dikkat edebilirsiniz. Suya dayanıklı değil. Ama iyi bir rimel de arıyorsanız bunu kesinlikle öneririm. Bunların bir de değişik bir şey var, ondan da bahsetmek istiyorum. Bazen fırçayı çıkardığınızda böyle bir rimel topucu, böyle bütün ürün sanki o fırçanın etrafında toparlanmış gibi oluyor. Ama yani benim bir öncekinde öyle oldu ve bir öncekini o yüzden kullanmadım. Bunda da geçenlerde aynı şey oldu. Sıcakta bırakınca oluyor ben anladığım kadarıyla. Hani içindeki rimel birazcık daha eriyip fırçanın etrafına yapışıyor. Bu sefer sildim, boşa gitmesini istemedim. Fırçanın etrafındakini sildim. Şimdi eskisi gibi kullanabiliyorum hiç sorun olmadan. Sizin de başınıza gelirse diye söylüyorum. Yani hani öyle bir şey yapabiliyor. O yüzden çok güneşte bırakmayın bu rimelleri, o da aklınızda olsun. Şu an yüzümde olan aydınlatıcıdan bahsetmek istiyorum. Özellikle bronz tene mükemmel oluyor bence. Zaten geçen sene falan da bundan bahsetmiş olabilirim. Bu Benefit'in Sunbeam'i. Zaten Benefit'in ben bütün aydınlatıcılarına hani ayrı bir şekilde bayılıyorum ama bu daha böyle altın tonlu olduğu için bronz tende o beyazlığı vermiyor aydınlatıcı olarak. Daha doğal, daha böyle sarımsı bir aydınlık veriyor cildinize. Bazen bunu fondöteninizin içine de karıştırabilirsiniz. Gerçekten aydınlık bir makyaj istiyorsanız. Ben genellikle mat makyajdan yana olduğum için sadece işte bu yanaklarımın işte üst noktalarına, burnumun ortasına falan filan böyle klasik hani aydınlatıcı noktalarına kullanıyorum. Ben çok memnunum. Kaç senedir kullanıyorum. Zaten az az kullanılan bir ürün olduğu için çok sizi idare edecek. İşte cildiniz birazcık daha bronzsa ya da aydınlatıcılar çok cildiniz hani beyaz kalıyorsa buna bir bakın derim. Hem de çok daha böyle krem formunda olduğu için böyle oje gibi geliyor zaten. Böyle daha krem formunda olduğu için yine aynı şekilde Beauty Blender'la dağıtıp çok doğal bir görünüm elde edebilirsiniz. O kadar Beauty Blender, Beauty Blender dedim. Aslında ben şimdiye kadar hiçbir zaman Beauty Blender kullanmamıştım. Hep o Real Techniques'in kocaman turuncu süngerini kullanıyordum. Ta ki geçen 2 hafta önce falan Ibiza'dan döndükten sonra valizim kayboldu. Öyle oldu da mı hani bayağı hani 3-4 gün kayboldu ve başka bir çekime yine makyaj yapmam gerekiyordu. O zaman gratis'e gittim. Yine benim amacım hani o Real Techniques'in normal süngerini almaktı ama yoktu. İşte ne yapayım ne yapayım, Beauty Blender vardı. Tam deneyeyim dedim, yani bu bir işaret olabilir, hani Beauty Blender'ı hiç denemedim şimdiye kadar. Gerçekten de Beauty Blender'dan daha memnun kaldım. Yani Beauty Blender sanki ürünü birazcık daha cildinize yediriyor gibime geliyor. Yani Real Techniques'in süngeri biraz daha pürüzsüz bir yüzeye sahip. O yüzden bütün ürünü sanki cildinizin üstünde bırakıyor gibi. O da çok iyi yapıyor. Yani senelerdir onu kullanıyorum. Ama bu ya ürünü kendi içine çekiyor ya yani ürünün fazlalığını ya kendi içine çekiyor ya cildinize daha iyi yediriyor. Bir şey var.
Bunu kullanınca cildinizle fondöten daha böyle birebir oluyor. Son artık makyaj ürünü şu anda dudağımda olan ruj. Bundan daha önce kesin bir videoda bahsettim ama hangi videoda bahsettiğimi bilmiyorum. Böyle hafif yaz makyajım videosunda bahsetmiş olabilirim. Onun da linkini buraya koyarım. Ben rujlardan genellikle nefret eden bir insanım. Özellikle yaz aylarında bana baygınlık veriyorlar. Çünkü dudağımın üstünde sürekli böyle bir katman varmış gibime geliyor. Sürekli dilim oraya gidiyor. Sürekli işte çıkarmak istiyorum. Yani atıyorum yemeğe gidiyorsak ve yemeğe ruj sürüyorsam ay bir an önce yiyeyim de rujum çıksın modunda oluyorum genellikle. Ama bunda öyle değil. Bu Nars'ın Dolce Vita zaten rengi de çok popüler olan bir renk. Ama bu böyle daha kalem versiyonlarından. Bunu çok ince bir şekilde sürüyorsunuz. Daha böyle rujla dudak kalemi arasında bir formülası olduğu için daha hafif hissettiriyor dudaklarda. Sizin de işte rujla bir sorunuz varsa bu renk de çok güzel. Bu renk çok doğal bir renk, zaten görebiliyorsunuzdur. Bu renk ya da işte bu serinin başka renklerine bakabilirsiniz. İçimi acıtan ama aynı zamanda çok sevdiğim bir parfümden bahsetmek istiyorum şimdi. Bu AERIN'in, yani Estée Lauder'ın torununun markasının parfümü. Bunun ben daha önce küçük versiyonunu kullanıyordum. Bu Mediterranean Honeysuckle kokusunda. Ben bunun küçük versiyonunu kullanıyordum. Geçen sene almıştım, bitirdim. Pahalı bir parfüm. Yani buna ben 200 frank verdim. 200 frank hani 200 euro tarzında bir şey oluyor. O yüzden hani alsam mı almasam çok arada kaldım ama bunun gibi kokan bir parfüm ben şimdilik bulamadım. Çok böyle çiçeksi, çok nasıl açıklayayım, tam böyle bir yaz kokusu. Hani ve sürdükçe her sürdüğümde de aa herkes işte nasıl ne kokuyorsun falan diye soruyor. Öyle oldum artık ben böyle hani tamam değer falan modundayım. Zaten ufağı bir sene sürdüğü için hani bunu daha böyle her gün kullanıp daha uzun süreceğini düşünüyorum inşallah. Birazcık da hani beynimde olan şeyleri size aktarmaya çalışıyorum satın alırken. Çünkü kadın hani küçük versiyonu yok dedi, ben nasıl yani diye kaldım. Sadece büyüğü varmış, o yüzden büyüğünü birazcık daha pahalıya almak zorunda kaldım. Ama kokusu gerçekten ya çok çiçeksi ama böyle hani nasıl diyeyim, böyle bayan bir çiçeksi değil, böyle hem tatlı hem çiçeksi, çok değişik güzel bir kokusu var. Zaten şişesi ayrı güzel üstündeki taşıyla. Eğer bir yerde görürseniz bu markayı, bu markanın parfümlerini, kesinlikle her biri çok değişik kokuyor. Diğer parfümlerle adeta çok farklı kokuyor. Eğer görürseniz kesinlikle ve kesinlikle koklamanızı öneririm. Eğer almayacaksanız bile hepsini koklayın. Çünkü böyle vanilyalısı var, ondan sonra işte portakallısı var. Değişik değişik çok güzel kokuları var. Makyaj ürünleri bitti. Şimdi iki tane aksesuar var. İlki bu sürekli Instagram'da ve büyük bir ihtimalle vloglarda da gördüğünüz gözlükler ve herkes de gördüğünüz artık şey gibi hani bütün influencerlara, bloggerlara bedava dağıtıyorlarmış gibi bu gözlüğü ama gerçekten çok seviyorum. Çünkü benim bir de kafam hani daha yuvarlak şey olduğu için, büyük olduğu için bu gözlükler bilmiyorum yakışıyormuş, daha çok yakışıyormuş gibi geliyor o yuvarlak klasik gözlüklerden. Bunlar böyle daha kare şeklinde olan gözlükler. Bunların linkini aşağıya koyarım. Hep nereden aldın diye soruyorsunuz.
Bunlar küçük olanları değil, bunlar büyük olanları. Bir galiba şey var, 49 var, bir de 51 var. Bunlar daha büyük olanları. Dediğim gibi benim kafam daha büyük olduğu için büyükler daha iyi oluyor kafama. Siyah ve altın olduğu için her kombinle gerçekten çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum. O pembe gözlüklerim mesela bazı kombinlerde çok garip duruyordu. Ama bu hani plajda da işte günlük hayatta da çok rahat kullanılabiliyor. Ve son olarak yine herkeste görmekten bıktığınız Nomadic Republic ayakkabıları. Ama yine her Instagram'a koyduğumda işte bunları nereden aldın diye soruyorsunuz. Ve çok severek giyiyorum. O yüzden hem nereden aldığımı söylemek istiyorum, hem de göstermek istiyorum favoriler olarak. Zaten Instagram'ımda bunları yaklaşık 1 milyon kere paylaştım. Bunların markası Nomadic Republic. Çok ben plaja giymiyorum. Plaja giyenler de var biliyorum ama işte şehirde yürürken, işte alışverişe falan çıkarken giyiyorum. Antibakteriyelmiş diyorlar, bilmiyorum. Ama çok rahatlar ve bu rengi özellikle ben ilk siyahını alacaktım ama siyah stokta bitmişti. Bu rengi de her şeyle gidiyor. Mesela şu an siyahla da gidiyor. Beyazlarla da gidiyor, kotlarla da gidiyor. Birçok renkle çok rahat. Bunu da kullanabilirsiniz. Ve ne kadar, bir dakika, ne kadar süredir çekiyorum? Tam 19 dakikadır çekiyorum. Bakalım bunu editte ne kadar indirebileceğim. <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi bahsettiğim bütün ürünlerin linklerini aşağıya koyuyor olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ve de şunu da söyleyeyim unutmadan. Instagram'da giydiğim birçok şeyin linkini web sitemde melisabeleli.com/Instagram'da, onun da linkini aşağıya koyarım. Bulabilirsiniz. Instagram'da bunu giymiş işte bu nereden falan diye merak ediyorsanız internet sitemde bulabilirsiniz. Dediğim gibi umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.